Bugün dördüncü günümüz. Dört günde ne değişti? Bir kere enerjimiz değişiyor. Sabah uyanışımız değişiyor. Daha mutlu uyanıyoruz. Cildimiz değişiyor arkadaşlar. Yani bakın ilk gündeki cildimle şimdiki cildim arasında çok fark var. Daha enerjikim, daha mutluyum. Kimlere ulaşabiliyorsam, şu an beni kim izliyorsa lütfen kendinizi sevin. Benim gibi yapmayın. Ben kendimi sevmiyordum. Artık seveceğim. Yani bu değişimden <laughs> sonra kendimi seveceğim arkadaşlar. Ee, ilk günden itibaren günde yarım saat spor yapıyorum. Benim evimde zayıflama bisikletim var. Bisiklet ile e, yarım saat e, sporumu yapıyorum. Siz evinizde bisikletiniz yok diyelim. Ne yapabilirsiniz? E, YouTube'dan Leslie bir mili yapabilirsiniz. Öyle de bir imkanım yok diyorsanız yarım saat evinizin içerisinde sürekli yürüyebilirsiniz. Yani bir telefonunuzu elinize alın. Yarım saate kronometrenizi kurun veya alarmınızı kurun. Yarım saat evin içerisinde yürüyebilirsiniz. İşte ben bunu yapamam, işte ben yürümeyi sevmiyorum, işte ben sevmiyorum yürümeyi. Açık açık söyleyeyim yani <laughs> ben yapamam. Ne yapabilirsiniz? Müzik açıp yarım saat oynayabilirsiniz. Bu da bir harekettir sonuçta. Ya da kültür fizik hareketleri, internetten bakın. Kültür fizik hareketlerini yarım saat yapabilirsiniz. İp atlayabilirsiniz. Ha, komşum rahatsız olur. Ben üst katta oturuyorum veya altımda insan oturuyor. O gelip kapıma gelebilir. Ben ip atlayamam. Peki ip atlamayın o zaman. Ne yapalım? Alternatifler üretelim. Kendi kendimize alternatifler üretelim. Çok güzel pilates videoları var. Ee, başlangıç olarak bunlardan tabii ki daha ileri kısımları yapmayın sakın. Pilates videolarını izleyip pilateslerinizi yapabilirsiniz. Aerobik videoları var. Aerobik videolarından izleyip aerobik yapabilirsiniz. Ya önemli olan sizin yarım saat boyunca hareket halinde olmanız. Küçük adımlarla yavaş yavaş koşabilirsiniz evinizde. Çünkü karantinadayız. Korona var. Dışarı çıkamıyoruz. Squat yapabilirsiniz. Mesela oturup kalkıp squat hareketleri yapabilirsiniz. Ee, yani vesaire vesaire bunları e, geliştirebildiğiniz kadar hani yarım saat hareket halinde olmanız yeterlidir. Tabii bu şu an e, için böyle. Ee, insülin direnci diyetimiz bittikten sonra Ne yapacağız arkadaşlar? Bir gün serbest günümüz olacak. Tabii serbest günümüzde de ben bunun videolarını size çekeceğim. Sakın serbest gün rehavetine kapılıp da işte ben ne istiyorsam yerim, işte beş bin kalori alırım, on bin kalori alırım. Sakın bunu yapmayın. Serbest günümüzde de ben size nasıl besleneceğinizi göstereceğim. Sevdiğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Sevdiğiniz yiyecekleri alabilirsiniz. Yiyebilirsiniz. Bunun nasıl olduğunu hepsini o videomda size göstereceğim. Yalnız şu üç haftalık insülin direnci diyetini bitirdikten sonra. Serbest günümüzden sonra ne olacak? Serbest günümüzden sonra üç günlük güzel bir detoksumuz olacak. Detoks diyeti yapacağız arkadaşlar. Bahar geldi. Yaza hazırlık için vücudumuzun e, bütün kirinden pasından arınması gerekiyor değil mi? Yani toksinlerimizi atmamız gerekiyor. Toksinlerimizi atmak için üç günlük detoks uygulayacağız. Bunu size tabii e, o gün geldiği zaman videosunu çekip ayrıntılı daha güzel anlatacağım arkadaşlar. Gün gün yine öğün öğün videolarımızı çekeceğim. Öğün atlamıyoruz. Kesinlikle üç ana üç ara öğün olmak üzere. Pazar günü başladım. Pazar günü tekrar tartılacağım. E, net olarak size kilomu söyleyeceğim. Sonra bir dahaki pazara da e, hatta videosunu çekebilirim tartılma videomu. Pazar günüden pazar gününe tartılmayı düşünüyorum. İşte haftada kaç yüz gram veya kaç kilo kaybedeceğimi söyleyeceğim. üç hafta boyunca üç pazar tartılacağız arkadaşlar. Daha sonra tabii bir gün serbest günümüz. Sonra bin iki yüz kalorilik diyetimizle devam edeceğiz. Sporumuzu arttıracağız bin iki yüz kalori diyete geçtiğimiz zaman. Bugün işte kızımın doğum günüydü. Ben akşam yemeğinden sonra bir dilim büyük bir pasta yedim. Diyetim bozuldu. Eyvah. Hayır, bozulmadı. Neden bozulsun ki? Siz kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Ya da öğlen işte koronavirüs bitti diye düşünelim. Öğlen misafirim geldi. İşte kısır yaptım, poğaça yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bir tabak dolusu yedim. Tamam, yiyin, afiyet olsun. Onu takip eden sırada ne varsa oradan kaldığınız yerden diyetinize devam edeceksiniz. Bir kere yemekle kilo alınmaz, bir öğün yemekle kilo verilmez arkadaşlar. Şunu kafamıza yazalım. Asla diyete girdim diye strese girmiyoruz. Biz diyete girmiyoruz arkadaşlar. Biz sağlıklı besleniyoruz. üç ana üç ara öğün olmak üzere sağlıklı besleniyoruz ve hiçbir zaman aç kalmıyoruz. Ben aç kalmıyorum. Ben hep kendimi tok hissediyorum. Hatta öğünlerime başlarken bile hiç acıktım diye başlamıyorum. Yemem gerektiği için yiyorum.
Ee, ufak tefek kendimizi nasıl mutlu ederiz, mutlu etmek için e, ufak tefek küçük oyunlar, küçük tatlılar yapacağız ileriki zamanlarda. Diyet yemekleri pişireceğiz. Bunları size hep videolarını çekmeyi düşünüyorum. Hepinize selam ve saygılarla. Gününüz güzel geçsin. Diyetiniz güzel geçsin. İstediğiniz kiloya ulaşın. Daha mutlu, daha güzel, daha enerjik ve daha güzel bir görünümle. Hoşça kalın.